Seni soruyor millet. Abdullah biricik olalım diyorlar.
Açın mı?
Açtım. Konuş hadi.
Başlat anne ya, hiç halim yok.
Hadi selamun aleyküm diyeceğim. Başka bir şey demeyeceksin hadi.
Selamünaleyküm.
Aa, olmaz, konuş.
<laughs>
Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz değerli takipçilerim? Bizi sorarsanız biz iyiyiz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün eşimin hala dayısının kızı var arkadaşlar, bir tane Necla abla. Onun yanına gittik. Ondan sonra böyle yemeğimiz biraz geç kaldı. Orada da oturunca aa şunu öyle ha böyle derken oradan buradan yavaş oğlum yavaş, hızlı karıştırma, yavaş karıştır biraz. Aa şuradan aa buradan derken arkadaşlar biraz geciktik.
Şoka gideyim mi anne?
Kayınbabası hastaymış. Oradan da oraya geçtik 5 dakika. Ne yapacaksın şok?
Kola.
Yok. Kolay ne yapacağım? Kolay bir şey değil.
Sarı sarı.
Yok.
Ben kendim aldım. 5 litre.
5 litre.
5 litre kolam var anne, gözünü seveyim. 2,5 litre aldım. Bir tane.
Rümeysa gel şunu soy kızım hadi şey patatesi.
Bir tane de kutu kola aldım.
Ben de ne yapayım ne yapayım şaştım artık, bu saatten sonra anca makarna kavuşur dedim. Bir de yetişirse şu çorbayı yapacağım arkadaşlar.
Uykum vardı ya.
Ne vardı?
Uykum.
Hadi hadi karıştır.
Ben niye çağırdınız?
Kesilmesin.
Ne bu?
Yoğurtlu çorba.
Of ya.
Geçen yap dedim ya Nurtengil geldiğinde.
Hoca da alamıyor.
Aklımda biri var, ben akşam ararım Rümeysa.
Ne için anne? Ne?
Cüz cüz. Arkadaşlar aranızda cüz okuyan var mı? Rümeysa'ya yardım edin. 15. cüze kadar.
Hatice yengeye sorayım mı?
Kaç okudun sen?
Şu an 7'deyim.
Bizim Necmettin Hoca'ya söyleyeyim mi?
7. cüzde mi?
Ha.
İşte Necmettin Hoca'ya söyleyeyim mi?
7. cüzdeymiş arkadaşlar.
Necmettin Hoca'ya söyleyeyim mi?
Alabilecek varsa 8'i alsın hemen.
Ana, Necmettin Hoca'ya söyleyeyim mi?
Heh. Dur biri var, ona söyleyeceğim ben. Arkadaşlar aranızda okuyan varsa Rümeysa'ya yardım edebilir.
Halit Hoca'ya da söylerim, hanımına falan.
Belki onlar kendileri okuyorlardır. Şeyma'ya söyleyeyim kızım. Şeyma okur belki yardım eder sana.
Ben size söyle okurum.
Mehmet Usta nasıl okusun adamcağızın? Adam eve gidiyor, yemeği yiyor, oradan teraviye gidiyor. Teraviden de herhalde direkt buraya geliyor. Sabah söhürden 5'e kadar çalışıyorlar. 5'ten sonra da adam gidiyor öğlene kadar ne yatarsa.
Bu niye kaynamadı ya?
O bekleyeceğim, kesilir bırakma.
Uf.
Bu çorba çok güzel oluyor. Sıcak sıcak içersiniz. Musa hemen geldi.
Baba. Musa amca geldi.
Rümeysa gelecek, sen karıştır şunu.
Anne tamam geleceğim git.
Gel Musa amca gel.
Abdullah gelsin patatesi soy Abdullah. Allah'ım bunlara bir iş demeye hasretsin ya.
Otur tamam geleyim.
Anne geleceğim diyorum, niye anlamıyorsun?
Başın sağ olsun.
Allah'ım ya.
O kaynarsa çabuk kızım, çabuk olur. Şu makarnanın ağzını, suyunun ağzını da örtmedim.
Nasıl iyi?
Ona göre selam veriyor.
Kaynamıyor bu.
Kaynar kızım kaynar. Karıştıracağım onu.
Abla gelsin onu bir şey yapsın, ben patatesi yapayım.
Sen karıştır, ben patatesi soyarım. Makarnanın suyunu koydum nasıl olsa.
Şşş. Buraya gel, kaçma.
Necla da bunu çok seviyormuş.
Gönder.
He pişireyim de göndereceğim.
Şunu karıştır gel.
Necla abla arkadaşlar kanser hastası. Göğüs kanseri.
Uyuyamazsın, buraya gel.
O da dur kızım. O da artık vücudunun her yerine yayılmış. İlk başlarda iyiydi. Tedavi gördü, iyiye gittiydi. Sonradan Necla ablanın abisi benim ablamın kocası. Abisi ölünce çok şey oldu. Eşimin de dayısının kızı hem Necla abla. Akraba yani her iki taraftan da. O da baya bir kötü olmuş, artık her yerine vurmuş, saçı dökülmüş, kaşları dökülmüş. Bugün gördüm, üzüldüm vallahi kadın öyle görünce. Tırnakları yavaş yavaş çürümüş, dökülüyor. Tırnaklarım gene diyor bu iyi hali diyor. Önceden daha kötüydüm diyor. Onda işte şey yaptık. Vardık yanına, biraz oturduk. Komşusu da oradaydı.
Tencereler büyük, büyük, ocak küçük. Ben karıştırayım da sen gör soy, soy patatesi. Allah'ım bunları da geldi. Patatesi koydum oraya. Bunlara da yemek yaparken iş yapma diyeceğim, otur diyeceğim. Kapağı ne yaptın kız benim elimdeki kapağı? Buraya koymuşum. Şunu yıka da ver hele. Yoğurtlu çorba da iyi olur anam, ne yapayım ben makarnanın yanında da anca dedim bu gider dedim. 2 günden beri pasta yapacağım, daha yapacağım, daha yapacağım. Dedim bari makarna pişireyim. Yanına da şey yapayım, bunu yapayım. İyi olur, ne yapak? Bu saatten sonra anca bu yetişir. Normalde olsa saat 4'te değil mi ben yemek yapmaya başlıyorum çünkü vakit geçiyor. Şu tavuğu biraz kavrulsun. Akşamdan azıcık nohut isteyeyim de ben de yarın azıcık pişireyim, dolaba koyayım, şöyle iyi oluyor. Nohut koyacağım arkadaşlar çorbanın içine. Bu çorbanın tarifini Hülya bacıma da ver dedim, o da yapıyordu. Hatta en son yaptığında yeğeni oradaydı herhalde, onunla yapmışlardı. Resmini de çekmişti, atmıştı bana. Yüzüne de nane yaptım, mis gibi oluyor. Gezdin gezdin geldin, yaptın mı şimdi, nereler dolaştın? Gezdi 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 geldi. Ondan sonra nereler dolaştıysa.
Anne o cücükleri şey yapın dışarıya çıkın.
O cücükleri içeri al, yeri kasanın içine koy da. Küçükleri kutunun içine koy, büyükleri de kasanın içine koy. Zavallı cücüğün biri de ölmüş zaten. Onları getir içeriye, havalar şey oldu.
Sıcaktan öldü.
Sıcaktan mı ölüyor?
Sıcaktan öldü.
Sıcak değil mi?
Sıcaktan öldü diyorum anne.
Sıcaktan öldü. Sıcaktan ölür mü lan? Üşüyor onlar. Onların canı nerede sıcaktan ölsün?
Onlar bizim gibi değil aslında.
Soğuktan öldü dersen hadi neyse, sıcaktan öldü diyor. Nere sıcaktı da sıcaktan öldü?
Daha bunun iki katını göreceğiz.
Hayır. Ceyhan'ın maşallah ne sıcağı belli ne soğuğu belli. Bir bakın ki ne bu her yerinin sıcağı tamam ayrı da burada bir insanı yakıp kavuruyor. Vallahi bu sene Ceyhan böyle soğuktu. Başka yerleri düşünemiyorum. Biri bana yazmıştı, Zehra Ceyhan'da soğuk mu var diye. Vallahi bu sene donduk. Mutfağa geliyorduk, kaça kaça geri içeriye gidiyorduk. O kadar ki ne soğuktu. Arkadaşlar buradan gene söyleyeyim. Yaprak isteyenler lütfen Instagram'dan ulaşsın bana. Yoruma yazıp da ben yaprak istiyorum demesin. Yorumda çünkü ben adres veremem. Telefon numarası da veremem. Artık akrabanızın, eşinizin, dostunuzun kim varsa oranın Instagram'dan ulaşın bana. Biri dünya yok ta mangal şeyine yazmış. Ben yaprak istiyorum ama ben Instagram'ım yok diye. O zaman eşin varsa eşinden, dostun varsa, kızın, çoluğun, çocuğun varsa onlardan şey yapacaksınız, ulaşacaksınız. Çünkü 0101 o da bacım da şeydi. O anda mesela eşinin Instagram'ından ulaştı bana. Kaynayacak şimdi arkadaşlar. Fazla büyük olmasın kızım. O geçenki doğradığımız gibi doğra. Bu kaynarsa bunu oraya alırım en azından. Tavuk hemen kavruldu mu içine atarım.
Makarnanın suyu da kaynarsa şimdi. Kaç dakika var? Ezana. 40 dakika mı? İyi iyi. İyi yetiştiririm yetiştiririm Allah'ın izniyle. Of 40 dakikadan 30 dakikaya düştü, yarım saate düştü.
Tamam baba.
Sen de bir türlü bir şey söylemedin. Sen telefondan maşallah ne ezanı biliyor ne selayı biliyor. Dakika başı ötüyor.
Biz orucu açtıktan sonra ötüyor o
He biz orucu açıyor, ezan okunuyor, telefon öyle ötüyor. Koy oğlum oraya. Kaç? Tamam iyi, 35 dakika varmış.
Evet ya.
Büyükler mi?
He, bir çıkıyor biri giriyor, bir çıkıyor biri giriyor.
Sonra böyle çıkarım. Sonra çıkarım gibi yapıyor.
Ay bugün ne sıcaktı böyle. Ay mübarek. Yaktı yaktı kavurdu ortalığı vallahi. Ay. Telefonu gene öttü. Bu kaynıyor kızım. Kesilmedi çok şükür. Arkadaşlar içine bir tane yumurta, 2 yemek kaşığı da un koydum. Yoğurdu karşı yaptım. O gün biri de yazmıştı abla yoğurdunu az koy. Çabuk kaynar, kendinizi yormayın diye. Aa kaynadı şimdi. Kaynayınca daha şey oluyor. Şimdi bu kaynadı. Bunu arkaya alayım. Tavuğu buraya alayım. Ay. Ana. Bu onda mübarek şey gibi aynı altından kayıyor. Yüreğim ağzıma geldi. Son anda kurtardım tencereyi. Şu şeylere var ya, çelik tencerelere diyecek yok. Bunlar var ya, ben buraya göçtüğümde iki tane üç tane arkadaşlar bundan benim var. Bir tanesi karardı, o dibine çok tutuyor. Bir bu, bir de bunun ufağı var. Zaten onu da devamlı görüyorsunuz. Muhallebi falan yaptığımda devamlı onu kullanıyorum. O çok güzel, o tencerem çok güzel. Bir de onun şeyi var. Ortancılı var. Güzel. Bunlara diyecek yok. Bunun çelikler var ya hiç eskimiyor. Yeter ki iyisi olsun. Şunu şeye boşaltayım. Bitti mi kızım?
Patatesi azıcık kavurayım da içine öyle atayım.
Bitti.
Bitti mi? Tamam.
Hatice yengeye söyle. Hocamın da cüzü varmış da ondan.
Öyle mi dedi?
Babası da mukabele yapıyormuş.
Hmm.
Ona da alamadım. Ve Hatice yenge Kur'an okumayı bilmiyor mu?
Öyle mi demiş?
He.
Ne demiş?
Ben okumayı bilmiyorum neyse.
Bak benim telefonu al Rümeysa. Şeyma Şenkaya yazıyor. Şeyma abla da bana yardım edebilir mi de? 7. cüzdeyim de. 15'e kadar de. Rümeysa'yla ikimiz paylaştık arkadaşlar. Dedik hani ne olur ne olmaz. Onun için dedik kızım ikimiz paylaşık 15 sen 15 ben.
Nerede telefon?
Telefon nerede bilmiyorum, yatak odasına bak.
Ama tabii annem sana Ramazan yarısında söyledi bunu.
He ben bunu kendime güvenemedim ilk önce Ramazan'ın yarısında söyledim. Rümeysa da tamam yapar anne dedi. Benimkinin 9 cüzü mü ne kaldı? 9 kaldı değil mi Rümeysa?
He.
9 kaldı benimkinin. Rümeysa'nın da işte Rümeysa da 7. cüzde. Rümeysa okula gittiği için okula gidince zor oluyor.
Yok.
Yok mu? Nasıl yok?
Nerede telefon bilmiyorum.
Tavsiyemde olmasın.
Ah al. Al al. Şeyma Şenkaya yazıyor bunu.
Nerede
He, annene de söyledi. Abla da alan olursa de saklamaz ona da onu. Patatesi ıcık çiğliği gitti mi iyi oluyor arkadaşlar. Hemen rengi değişiyor baksana. Çorba pişerse makarna kolay. Makarna en sona pişse de olur. Makarna çabuk pişiyor. Önemli olan çorbanın pişmesi. Bu çorba biraz meşakkatli olduğu için.
Şu taşı da alayım da şöyle. Vay, görüyor musunuz canlarım? Canlarım, ciğerlerim. Ha. Evet. Görünüyor arkadaşlar patates. Taşı da şöyle koyayım da kapı gelip de telefona çarpmasın.
Verdim.
Kaçı verdin?
8'e 9'a.
8'e 9'a mı verdin?
He.
İyi, sana ne kaldı? 6 tane mi kaldı?
Evet.
Okuyabilir misin 6 tane, yetiştirebilir misin?
Okurum.
Ümmü ablaya söyleyeyim mi? Ümmü abla okur mu bilmiyorum.
Ona da verdim saat.
Tamam söyleyeyim. Onun şeyi yoksa söyleyeyim diyeyim Ümmü abla benim kıza yardım et diye.
Şey, onların da cüzü varmış.
Hı?
Onların da cüzü varmış.
Hı.
Dedi kaç tane vereceğim dedi. Benden bir ya da iki tane. Tamam iki tane alayım dedi. Benden tamam 8'e 9 dedim. Tamam dedi.
Okur okur şeyim öyle şey yapmaz.
Ay içim rahatladı.
Geri kalanı da sen oku bitir kızım. Oku arkadaşlar, okulda öğlen arasında şey yapsa fırsatı olmuyor. Öğlen arasında okuyabiliyor da. Ne diyor?
100 kağıt ver bana okuyayım diyor.
Sen bana vermen gerekiyor desene kızım 100 kağıdı.
Senin bana vermen gerekiyor.
Senin kaç yüzün kaldı? He? Kaç kalmış?
Benim mi diyor?
He. Kaçıncı cüzdesin? Kaç kalmış? He. Arkadaşlar buradan yine söyleyeyim. Rümeysa'ya yardım etmek isteyen varsa okuyabilir. Şimdi 10. cüze kadar Rümeysa şey yaptı. Orada 10. cüzü kendi okur zaten. 8'den 9'u vermiş. 10.'yu da kendi okur. 15'e kadar.
Okurum ya.
Ben bunu Ramazan'ın başında yapsaydık biz şimdiye bitirirdik bilene. Ben mi Rümeysa? Ramazan'ın başında yapsaydık bitirirdik şimdi.
Evet, şimdi bitmişti ki şimdi.
He, biterdi şimdi ama ben geç söyledim işte. O da ben kendine söyleyeyim dedim. Sonra kendi de dedi olur anne dedi, yaparız dedi. Bir cüz Mustafa okudu dedim oğlum sana da faydan olsun dedim. Allah Allah, bu sinek de beni mahvetti ya. Şu pencereyi açacağım, çatladım Allah'ıma. Of. Bu penceremi kimse beğenmiyor. O ne öyle diyorlar. Şöyle dur sen.
Baban Kibo'yu gördü. Ne diyorsun Halit amca diyor. O da dedi ki Kibo dedi size çay içmeye geliyor dedi. Ama oruçsun diyor. O da diyor ki ne? Akşama diyor buyurun gelin diyor. Ben de diyor yeğenimi gezdiriyorum diyor. Bu yeğenin kim diyor? Akıllının kızı mı diyor. Akıllı derken diyor. <laughs> Büşra'nın kızı mı diyor. O da he Büşra'nın kızı diyor. Yeğenimi diyor çıkarttım dolaştırıyorum diyor. <laughs>
Akşam
Kibo hepsinden akıllı kız maşallah.
Evet.
Şöyle saf gibi gözüküyor ama. O bile izliyormuş bizim videoyu. Memo izliyormuş. Anası izliyormuş.
Maşallah.
He. Zekiye diyor ki ne? Gece diyor Mustafa'yla konuşuyorum saat 3'te de 3'te arıyormuş. Şimdi burada gece 3'ken orada gündüz ya.
He.
Onun için gece arıyormuş. Gece 3'te diyor Mustafa'yla konuşuyorum diyor. Ondan sonra diyor o saatte uyanıyorum ya diyor. Sizi izliyorum diyor, öyle yatıyorum diyor.
Ha.
Akşam çocukların elinden alamıyor telefonu, ne yapsın kadın?
Küçüklerin telefonu yok.
7 tane çocuğu var arkadaşlar Zekiye ablanın maşallah. Kocası Japonya'da. 3 oğlan gerisi kız. Büşra dediğimiz evlendi gitti. Çocuğu var 2 tane. En büyük kızı Antep'te sosyal yardımlaşmada çalışıyor. Öbürleri de evde okuyorlar. Büyük oğlan da çalışıyor. Eşi de zaten Japonya'da. Oy. Yağ da azıcık kavrulsun sonra gitti.
Bunu da atacağım arkadaşlar. Bundan sonra zaten nohudu attım mı iyice kaynayacak, özleşecek. Ondan sonra yağını yakacağız arkadaşlar. Makarnam da bitsin. Varmış, yetiştiririm Allah'ın izniyle. Tavukların da rengi döndü zaten. Şimdi bunu şu göze alacağım, onu bu göze alacağım. Çünkü o yavaş yavaş kaynaması lazım. Tamam, bitti. Şimdi arkadaşlar şeyini atacağım içine, nohudunu atacağım. Şimdi şunu alalım. Makarnanın biraz hızlı pişmesi lazım ki ne hamurlaşmasın diye. Seni de şöyle alalım. Seni söndürelim. Sen burada kayna. Sen de burada piş. Duvarda battı. Duvarı da sileyim bu arada. Arkadaşlar. Canlarım, ciğerlerim. Çorbam bakın.
Evet arkadaşlar, soframız ezan okundu.
Ha, avrat geç kaldı.
Avrat biraz geç kaldı.
Vallahi avrat geç kalmadı arkadaşlar.
Vallahi.
Bugün Necla ablanın yanına gittiğimiz için geç kaldık.
Evet arkadaşlar, şu anda ezan okunalı tam gözüm de görmüyor.
Yoksa normalde ben sofra...
10 dakika oldu.
Tamam, 10 dakika olmuş. Bugünlük de geç kaldık. Bir şey olmaz. Normalde arkadaşlar siz de bazen fark ediyorsunuz zaten.
Oo, anam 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 anam.
Sofrayı yemekleri katarken ezan okunuyordu. Bugün Necla ablanın yanına gidince geç kaldık.
Bu çorba ne çorbası? Ha, bilmiyorum değil mi?
Uf. Nanenin çubuğu içine girmiş. Bu Antep çorbası arkadaşlar. Antep yöresine ait. Kızım gelirken tuz da getir. Bunu Antepliler çok yapıyor arkadaşlar.
Daha doğrusu Necla'nın dayı kızının orada da laf oldu. <laughs> Onda
O da çok seviyormuş.
Can.
Şuraya otur şuraya. Etrafında dolanma.
Oo anam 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 anam. Vallahi yoruldum ya. Yoruldum, acıktım.
Ulan sen evdeydin de nasıl acıktı? Nasıl yoruldu?
Vallahi ben de anlamadım ya. Ama sahurda ekmeği az yedim ama.
Bugün gün boyunca evdeydin.
Ben ekmekçiyim arkadaşlar. Ekmeğe ben doymuyorum arkadaşlar.
Vallahi arkadaşlar ben hiç ekmek yemiyorum. Gayet de orucum rahat geçiyor. Hele böyle yemediğin zaman daha bir rahat oluyor ki ne insan. Ben öyleyim bilmiyorum.
Evet arkadaşlar. Bu şey reklam içinde itikafa girdiğimde Girdiğimiz yani giriyorduk ilk evlendiğim seneler diyelim.
Evlendiğimizde hiç gitmedim. Bekarlığında.
Bekar mı o zaman? Bekarken mi?
Bekarlığında gitmiş.
Ben neyse olabilir. Karıştırmış olabilir. Ben biraz aklım kıt biliyor musun? İftarda bir kase çorba arkadaşlar. Yağsız, tuzsuz, salçasız ve 150 gram, 200 gram ekmek yani bir dilim, bir dilim ekmek yani şey olarak. Yani şu anda 200 gram ekmek normal ekmek bir ekmek gibi geliyor ama bir ekmeğin çeyreği diyelim şu anki ekmeğin. İftarımız oydu. Yanında çay demliyorduk. Sahurumuz da yine aynı ekmek, çeyrek ekmek diyelim. 21 tane çekirdekli üzüm arkadaşlar.
Abin ayırdın kızım salata.
Yanında şey serbest ama çay maynese.
Hadi geliyorum bak ben çekirdim.
Başka yanında katık yok. Sadece 21 tane çekirdekli üzüm. İşte 150 gram ekmek. 10 gün boyunca bunlar yapıldı. Kadir Gecesi'nde eş dost yemek yatıyordu. O zaman abimizin bir işte öyle diyeyim başımızda duran. Buradan selam olsun. Allah ona da hayırlı şifa. Bütün hastalarıma şifa versin. İsmail abi, İsmail Okan'a. O şey yapıyordu yani. Müsaade ediyordu işte bir şey olmasın diye. İnan ki arkadaşlar o yiyemiyordun ya. O kadar çeşit oldu halde yiyemiyordun yani. Çünkü mide alışıyordu yani.
Evet. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar. Yoğurtlu çorba, makarna, salata yaptım mesela son anda. Ve turşumuz. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Evet.